Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir iğne oyasının yapımını anlatacağım. Yazmam pembe. Zeminini ilk altını pembeyle yapacağım. Motiflerinde krem ve yeşil kullanacağım. Gerçekten çok gösterişli, çıtı pıtı, harika bir model. Yapımı da çok kolay. Şimdi yapımına geçebiliriz. Yapım aşamalarına geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi yapımına geçebilirim. İlk zürafasını yaptım. Şuradan itibaren başlayalım. Bismillah diyelim. Birkaç tane zürafa yapacağım. Şuraya 4 tane zürafa yaptım. Şurada 3. zürafama geri dönüyorum. Bu arada yazmamın markası Cenk. Tek renk yazma. Şurada ipimi uzatarak zürafama geri döndüm. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Aynı zürafaya. Zürafalarımın üzerine zürafa yaparak tekrar geri dönüyorum. Şuradaki zürafaya tekrar geri dönüyorum. Şöyle kenarında pırpırlar olan küçük dağlar yapacağım. Buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın üzerine şöyle son bir zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine geri dönüp pırpır yapıyorum.
Bu şekilde kenarında 3 tane pırpır olan küçük bir dağ yaptım. Şurada sıradaki zürafama geçiyorum. Hemen dağın yanındaki ipimi uzatarak bu şekilde buraya iniyorum. Tekrar 4 tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafama tekrar şu şekilde geri dönüyorum. Aynı dağdan bir tane daha yapıyorum. Arada bir tane zürafa bıraktım ben. İki dağın arasında bir tane zürafa bırakarak buraya pırpır yapacaktık. İpimi çok uzun tuttum. Onun için de karışıyor. Aynı şekilde kenarına şöyle pırpırlar yaparak dağımı tamamlayacağım. Son kalan zürafamın üzerine de bir tane pırpır yaparak bu şekilde dağımı tamamlıyorum. Araları bu şekilde olacak arkadaşlar.
Alt zeminini yaptım, hazırladım şöyle. 3 tane küçük dağ arasına 8 tane de zürafa yaptım. Motiflerimi şu aralara yapacağım. Şurada 4. zürafama ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Şu başlangıç ipimi de altında bırakıyorum şöyle. Buraya şöyle küçük bir yuva yaptım. Zürafa boyutlarında öyle. Zürafadan biraz büyük. Tekrar yuvama şöyle sağına düğümümü attım. Buraya 6 tane pırpır yapacağım. Gerçekten yapımı çok kolay bir model. Bir o kadar da güzel. Şöyle 6 tane pırpırımı yaptım. İpimi şu baştaki pırpıra uzatarak düğümümü buraya atacağım. Şöyle düzeltiyorum. Pırpırlarımın üzerine zürafa yaparak sıramı tamamlayacağım.
Bu şekilde 5 tane zürafam oldu. İpimi tekrar buraya uzatarak zürafamın üzerine ipimi düzeltmem lazım. Kısa ya da uzun olmaması lazım. Bu şekilde. Şu baştaki zürafaya düğümümü attım. İçine 2 tane pırpır yapacağım. Bakın, kalıp gibi durdu. İpimi kesiyorum. Şuraya da bir tane yeşil motif yapıp bitmiş halini tekrar göstereyim size. Modelim bu şekilde olacak. Şöyle. Deneyecek olan arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bugün kime selam göndersem? İstanbul'a göndereyim. Zeynep'e, Songül'e, ismini sayamayacağım birçok kişi var orada. Hepsine selam gönderiyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.